Vallahi ve billahi kardeşlerim, bir Müslüman bir cinayetle Allah'ın huzuruna çıkarsa, her şeyini verse, her şeyini bütün evliya gibi yaşasa doksan yıl, bütün sevaplarını verse o adama, o işlediği cinayeti kurtaramıyor. O kadar kolaylaştırıldı ki filmler, mafya dizileri, şu Allah aşkına televizyonun düğmesine bastığınızda, internetin düğmesine bastığınızda ilk çıkan şey elinde silahlı bir Robocop gibi bir adam, adam öldürmenin ne kadar güzel olduğunu öğretiyor bizim çocuğa. İnsan öldürmenin ne kadar kahramanlık olduğunu kışkırtıyor insanlara. Ya insan hanımıyla boşandı diye karısını öldürür mü? Her gün bu haberler. Her gün bu haberler. Kıyamete inanç kalmadı. Bu bilgiler gençliğe verilmiyor. Aman psikolojisi bozulur diyor. Ya zaten psikolojisi düzgün mü çocuğun? altı yaşında çocuk niye disleksi hastası oluyor? Yediği, içtiği şeyler yüzünden. İzlediği korku filmleri yüzünden. Özgüveni noksan. Dikkati dağınık. Son devrin diyor hastalığı diyor. Sanki Allah böyle yarattı. Sen oynadın anne karnında çocukla. Kadın, hamile kadın nargile içiyor ya. Ya hiçbir şey olmasa, hiçbir günah olmasa, o anne karnında normal karnında olmasa soluk alacak çocuğa duman yutturduğun için Allah'ın huzurunda seni cennete kimse sokamaz.